Gel.
Güzide müsait miydin?
Müsaitim, gel.
Biraz konuşsak. Ne dersin?
Neyi?
Ya işte bu olan biten tatsız şeyleri. Yani bir mesafe var, farkındayım onun. İpek meselesi
Sezai, ben bu konuyla alakalı bir şey konuşmak istemiyorum ya. Konuşacak bir şey yok çünkü.
Güzide yapma Allah aşkına. Tamam, haklısın ama ben ben anlatamadım kendimi. Daha doğrusu yanlış anlattım. Hoş, ben zaten kendini bile kendine anlatamadım.
Sezai, ben bu konuyla alakalı ne bir şey konuşmak ne de bir şey duymak istiyorum. Bence ne yapmalısın biliyor musun? Sen düşünmelisin. Yani hayatın hakkında, özellikle benim hakkımda düşünmelisin.
Doğru. <clears throat> Haklısın. Ama sadece şunu bil. Yani ben İpek'in söylediği her şeye de inanıyor falan değilim. Yani tanıyorum ben kızımı. Bir art niyeti yok.
Gel.
Sezai Bey, bölüyorum, çok affedersiniz.
Buyur kızım.
Bir vakıftan gelen misafirlerimiz var da sizinle görüşmek istiyorlarmış.
Vakıf, vakıf mı? Ne vakfı?
Merhaba.
Merhaba efendim.
Merhaba.
Merhabalar.
Avukat Sezai.
Güzide Özgüder.
Hoş geldin.
Merhaba.
Merhabalar Güzide Özgüder.
Biz hasta ve yardıma muhtaç olan çocuklara çalışma yapan bir vakıfız Sezai Bey.
Bağış içinse onu başka bir zaman.
Ay yok, onun için gelmedik. Biz aslında İpek Hanım'a ulaşmayı istiyorduk.
İpek okuyan benim kızım.
İpek Hanım'ın telefonu kapalıydı. Evinize gittik, orada bir hanım buranın adresini verince buraya geldik.
Pardon ama siz İpek'e niye ulaşmaya çalışıyorsunuz?
Gecemize katılamadı kendisi. Gelebilseydi tören eşliğinde verecektik. Buyurun size verelim.
Teşekkürler, sağ olun.
İpek okuyana bağış falan mı yaptı size?
Minnettarız. Vakfımıza bir milyon lira bağışladı.
Bir milyon lira mı?
Evet, ne kadar hayırlı, ne kadar iyi kalpli bir kızınız var. Melek, inanın melek. Yaptığı bağışla o kadar büyük yaralara merhem oldu ki.
Peki vakfınızın üyesi mi İpek?
Yok değil. Yardım ettiğimiz hastalardan birinin annesiyle karşılaşmış bir yerde, sohbet etmişler. Nergis Hanım kızının durumunu anlatınca İpek Hanım çok etkilenmiş. Nasıl yardımcı olabilirim size demiş. Nergis Hanım da adresimizi vermiş.
Anladım. O da vakfa gitmiştir.
Evet, evet. Ee, bir kahve içtik, sohbet ettik. Bir milyon lira bağışta bulunup ayrıldı.
Hastaneye de geldi, çocuklara moral verdi.
Evet, e, bakın hatta hastanede çocuklarımızı ziyaret ederken.
Anladım. Buyurun.
Sezai Bey, eminim kızınızla iftihar ediyorsunuzdur. İyi günler.
Memnun oldum.
İyi günler.
Çok memnun oldum. İyi günler.
Bir milyon lira. Gözünü kırpmadan bir milyon lira bağışlamış. O kadar parası var mıymış ya kızın?
Bilmiyorum ki.
Bir şey satmıştır bence. Yani tapulardan birini falan mı elden çıkarttı acaba? Ha? Güzide? Ne dersin?
Hı, herhalde. Evet.
Bir milyon liraya. Hı? Bitmiş yani satış falan noterden. Tamam. Tamam Mustafa. Yok sağ olasın, sağ olasın. Ararım seni, görüşürüz hadi. Sağ ol. Meydana bakan daireyi de satmış. Hem de yarı fiyatına, iyi mi?
Ya Avanos'tan da bir kişi niye seni arayıp söylememiş?
Babamın haberi var demiş. Öyle diyor Mustafa. İnsanlar da inanmış haliyle. Kızamıyorsun ki kimseye. Yani sonuçta ben inandıktan sonra.
Neyse boş ver artık, sen bundan sonrasına bak.
Niye böyle davranıyor Güzide? Ha? İpek niye bunları yapıyor? Yani Allah göstermesin bunun başı belada mı? Bir borca falan mı girdi acaba? O yüzden mi satıyor?
Ya bu Sezai borcu olsa bir milyon verir mi o kadınlara ya?
Bir şey soracağım. Bu ikinci arabanın ruhsatına baktın mı sen? Kimin adına o? Hani arkadaşının dedin ya.
Hocam İpek'in adı yok orada yani arkadaşıyla kullanıyorlarmış falan. Arkadaşın üzerine. Bir milyon lira bağış nasıl yapılır ya? Hasta çocuklara yapmış bir de bir şey de diyemiyorsun. Bakar mısın şuna? Ara... Bu arabada İpek'in olmasın ya.
Onu söylemeye çalışıyorum zaten sana. Ruhsata baktın mı derken onu söylemeye çalıştım.
Niye başkasının üzerine çıkarsın ki onu? Noterden şey yaparız biz. Bu aldı sattısına ulaşabiliriz biliyor musun?
Hı hı.
Plakasından. Şu resimleri bana bir göndersin.
Hayır şey ben onları sildim yani sana yolladım ya. Sen bir bak istersen telefonda.
Ben de silindi. O yalnız Ümit'te var. Ümit'i ararım şimdi.
Biraz sabret sen de.
Ya tamam sabır, sabır da Taylancığım yani sabır da bir yere kadar yani koskoca mühendisim ben. Ya öyle pazarlamacı gibi öyle kapı kapı dolaşıp da satış yapamam.
E ne yapacaksın peki Ümit?
Vallahi ben yaptım yapacağımı Taylan. Bastım istifayı çıktım abicim.
Ne diyorsun?
Şey Taylan, e, ya beni biri arıyor. E, ben ona bakayım tamam mı?
Patron mu?
Ya herhalde o ya. Şimdi kesin geri dön falan diyecek bana.
Dönecek misin?
Vallahi şartlara bakar Taylan. Bakacağız yani duruma göre. Tamam ben arayacağım seni tamam mı?
Tamam tamam.
Haydi görüşürüz.
Haber et mutlaka.
Hadi görüşürüz Taylancığım.
Görüşürüz.
Allah Allah. Efendim abi?
Ha Ümit. Ee, bir şey soracağım sana. Çok zamanını almadan oğlum.
E, sor abi estağfurullah.
Ee, İpek'in arabasına çarpmıştın ya sen hani. Ee, aracın o sırada fotoğraflarını çekip göndermiştin. O resimler lazım oğlum bize. Bir gönderir misin?
Ya şey... E, abi onlar benim eski telefonda kaldı ya. Ya hani çalınmıştı ya benim telefonum. O Hakan abisi çalmıştı.
Çalınmış.
Ha.
Tamam.
Hayırdır abi kötü bir şey yok değil mi?
Ee, tamam Güzide anlatır sana. Görüşürüz.
Ben evet ya çaldılar onun telefonunu ya. Unuttum.
Ben gideyim Güzide.
Tamam üzme kendini artık. Hadi.
Bu yıldız dünyanın her yerinden görülebiliyormuş. Güzide sen benim Sirius'umsun. Dünyanın neresinde olursam olayım sadece seni göreyim.
Bir insana güvenebilme duygusunu bana tekrar yaşattığın için çok teşekkür ederim. Beni sevdiğin için çok teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim. Asıl ben.